<laughs> Oğlum ciddi misin? Bir dakika. Vince bayağı geldi ringe. <laughs> Çok iyi. <laughs> Bir dakika dur. Hakem gel. Oğlum maç mı yapacağız? Harbiden hakem var lan. Oğlum Vince'e de Swanton Bomb falan çekmesin. Öngörü dur be. Ne öngörüsü? <laughs> Öngörü açtı. Austin Theory. Vince McMahon. Oha, maç başlattılar. Oğlum ne oluyor? Stone Cold güreşiyor. McMahon güreşiyor. Manyak mısınız? <laughs> Undertaker da gelseydi bari. Undertaker da çıksaydı bu yani. Oğlum öngörü açamam. <laughs> Öngörü açtırıyorum. Hadi bir dakikalık öngörü açıyorum size hemen. Al açtım. Bir dakika. Hızlı olun. Maç zaten... <laughs> Vince McMahon şu an maça çıkmış en yaşlı adam mı oldu? WWE tarihinde. WrestleMania'da falan. Kim var bak, gerçi Mae Young falan çıktı galiba. Mae Young'ın çok yaşlı halde çıktığı vardır ya. <laughs> Mezardan adam çıkartıp gelin Texas'ta herkes gelir. Burası Texas kardeşim. <laughs> Vince'e bak ya. Vince almazsa battık, göreceğiz. Vince. 77 yaşında adam maçı çıkıyor ya. 76 mı? Öyle bir. Eğlence bazında şu an geceyi ayakta tutuyor bu arada harbiden. Vay be. Lan Vince. E şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Let's go mu? Austin Theory şu an <laughs> Vince olduğu için hakem bir şey diyemiyor değil mi? Aynen. Hakem bir şey diyemiyor.
Burası Vince McMahon'ın playground'ı bu arada yalnız. Pat McAfee burada nasıl dönecek? Onu mu getiriyorsun gerçekten? Kesin şey Dallas Cowboys'ta orada Cowboys güreşçileri vardı ya, onlar falan karışacak galiba ya. Ya güreşçiler işte futbolcular. Görelim bakalım. Dallas Cowboys. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Vince ne trollüyor herkesi ya. <laughs> İyi geyik döndürüyor ya. Hayır canım. Oo. Okey. <laughs> Vince yendi. <laughs> Allah'ım ya. Vince maç kazandı ya. <laughs> Adam maça çıktı kazandı ya. <laughs> Austin Theory sayesinde. Mr. McMahon. Çok ilginç ya. <laughs> Kes kat mı? Kat mı? Müzik kestiriyor. Ne oldu? Austin Theory yine. Seyircileri yuhlatıyor bu arada. Seyirciler bayağı orta parmak falan takır takır gösteriyorlar ha. Güzel güzel. Texas seyircisini sevdim. Ama gerçi tabii Texas'ta değil hepsi. Her yerden gelmişlerdir yani. Woo. Bayağı şu an gövde gösterisi yapıyor ya. Vince McMahon girecek bence Austin Theory'ye de. Bir şey olacak yani. Sarılalım diyor. Vince bir şey yapacak abi. Yo, bayağı sarıldılar. Despicable.
Let's go. Uf! Sıçtın şimdi. Şimdi sıçtın. <laughs> Şimdi sıçtın Vince. <laughs> Yeah. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar biz bayağı eskilere döndük ya. Bu WrestleMania bizi eskilere döndürüp duruyor ya. Nostalji. Stunner yedin şimdi. Stunner yedin. Dün o maça çıkan Stone Cold burada ikinizi de öldürür bu arada da. <laughs> Hadi bakalım. Sen ne yaptığını zannediyorsun lan Vince? Abi Vince'e verecek en iyi cezayı Stone Cold verir ama başka ötesi yok ki. Aga be. <laughs> Vince bir de açıklama yapmak zorunda kalıyor Stone Cold'a. Oh, Austin Theory Stone Cold'a saldırdı bir de. Kafayı yemiş olmalısın. Kafayı yemiş olmalısın. Boom. Oh, çok iyi sattı bu arada. Stone Cold satışları çok hoşuma gidiyor ya. Şimdi baş başa kaldın, ne bakacaksın? <laughs> Çok iyi. Hadi bakalım. <laughs> Stone şey Michael Cole diyor ki hadi bakalım şimdi kaslarını şey yapsana. Sıksana hadi. Ne oldu? Stone Cold var karşında. <laughs> Vay be. Arkadaşlar yılları geriye sarın. Güzel detaydı ya. Bunlar için bazı maçları kısa kesmeleri güzel olmuş bu arada. <laughs> Hadi bira. Bira mı istiyorsun? Bira? He? Tam WrestleMania moment. Aynen öyle bu arada. Doğru diyorsun Mesut. Tam bir WrestleMania nostalji moment ya. Bu tamam ya. Ya <laughs> abi Vince McMahon de biliyor ki şu an kaderine, kaderi belli yani. Bu stunner'ı yiyecek. Bak bak nasıl gülüyor Stone Cold. Nasıl gülüyor. <laughs> Yiyecek yani bu. Bu belli. <laughs> Önce bir içeyim de ondan sonra yiyeyim diyor bak. <laughs> Tamam bir alayım yudum. <laughs> Hadi. Tamam okey. O stunner gelecek abi. Kaçış yolun yok. Kaçış yolun yok. Hadi. Alsın hepsini içti bu arada. Hadi bakalım. <laughs> Vince'e bak. Kaçmaya çalışıyor.
Vince anca böyle yiyor tabii. <laughs> Yapacak bir şey. Oğlum adam kaç yaşında ya? <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Vince uzun zamandır stunner'ları böyle yiyemiyor zaten. Hani düşüyor böyle, zıplayamıyor zaten. <laughs> Dıt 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 dıt. Güzeldi bu. Çok güzel detaydı ya. Güzeldi. Stone Cold. Pap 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 pap. Oğlum. Oğlum gözle gördük lan. Vince McMahon'ın maça çıkışını gördük. Stone Cold dövüyor bir de. Dövüyor, indiriyor şu an hala. Shane geliyormuş kurtarmaya falan. <laughs> Artık biri gelmesin yani. Bu arada 2 gündür ne Roman ne Lesnar hiçbirini görmedik, farkında mısınız? Şu ana kadar. Şu an hiç böyle bir hani bir backstage'de bir şey olur, bilmem ne olur. Ha, Pat McAfee çağırıyor. Pat McAfee'ye de stunner çekmezse gözlerim açık gider. Şş. Cidden kötü stunner'dı değil. Adam bir şey yapmadı. Vince yani yapacak bir şey yok ona. <laughs> Vince satamadı yani. Olsun. Bı, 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 bı. Pat McAfee. Bak stunner yemezsen gözüm açık gider abi. <laughs> Bir stunner var gibi değil mi burada? Sen o köşeye geç, ben bu köşeye. Vince kaçmaya çalıştı diyelim, botch olmadı asıl. <laughs> Stone Cold'u bir kere daha gördük Vince McMahon'le yine ya. Bu şimdi yine 300 tane bira. Hadi bakalım. Bıp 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 bıp. Şimdi Brock Roman mı? Sırada Brock'la Roman var, evet. Size anket açayım. Stunner, stunner, stunner. <laughs> Dedim ama bu gelecek abi. Bir stunner daha geldi. Yapacak abi. Öyle olmaz. Oraya çıktıysan bira içiyorsan. Stone Cold ne oluyor lan? Uçak gibi uçuyor. Stone Cold çok keyif alıyor şu an. Çok keyif alıyor adam ya. Gecede bir durgunluk oluşuyordu. Şu an yakaladı beni geri. Güzel. Böyle main event'e gitmek güzel şu an. Baba, baba, dün zaten 45 tane içti. Bugün de 12. <laughs> Açacağım şunu anket, dur. Yeah, kamerada ıslandı.